Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ben Atarlı Aga'dan Yusuf Atan. Bugün sizler için bir tane daha telefon şakasıyla karşınızdayız. Arka, arkadaşımı arayacağım arkadaşlar. Arkadaşımı arayacağım arkadaşlar. Evet, gizli numaradan arayacağım. Bu arada gizli numara yapmayı bilmeyenler için söyleyeyim. Telefona kare tuşlar yazan yere, yani şunlara, Samsung'sa kare otuz bir kare yazıyorsunuz. Ve de sonra yanına numaraya giriyorsunuz ve özel numara oluyor. Hemen ben arkadaşımı arayayım.
Alo?
Alo? Ahmet Bey'le mi görüşüyorum?
Hayır, ben Hüseyin Bey.
He, Ahmet Bey nerededir?
Tuvalette.
He, bir söyleyin de çekiversin hemen.
Ya yok, tuvaletin içine düştü.
<laughs> Ne yaptı?
Tuvaletin içine düştü.
<laughs> Ee, bir çıkartsanız onu, bir yardım edin.
Ya küçücük bir şey. Şimdi lağıma inmiştir o ya.
Ha. Çocuğun ölecek mi şimdi?
Evet.
Kokoreççi ne olacak?
Olacak, evet.
Kokoreççi senin mi olacak?
Evet.
Ha, ben de o yüzden aradıydım. Bana bir kokoreç göndersene ya.
Ha tamam. Numaranız ama gizli.
Ha, şöyle numarayı boş versen ben bir e, şeyimi söyleyeyim ya da e, siz bizim şey e, mahallede bir bin var bizim mahallede.
Hı hı.
Onun önüne bırakın, tamam mı? Siz onun önüne bırakın çünkü evimin adresini falan söylersem şey olur, sen gelip beni döversin.
Evet.
O yüzden sen oraya söyle, ben oradan alırım.
Tamam.
Ee, hangi güne gelir?
Hangi güne? Ee, bugün günlerden cumartesi.
Evet.
Ee, bu akşama gelir ya. Bu akşam dokuz gibi.
Ne dürüm olacak peki?
Ha?
Hangi dürümden olacak?
Hangi menüden mi?
Yani bok dürüm mü? Hani böyle bağırsak oluyor ya, bok dürüm.
Hı, evet, bağırsaktan alacak.
Ay, ö, o zaman bana şeyden versen. Tavuktan.
Tamam, tavuktan yapalım onu.
Nasıl yapacağım?
Tavuk, e, tavuğun göğsünden.
İyi be. E, aga. Benim ağız tutuldu.
Hmm.
<laughs> Evet. O, ne yapacağız?
Ha?
Bana bir yardım etsene.
Efendim?
Ee, Bana bir yardım etsene.
Nasıl?
Aa, telefonu ye. Ağzım tutuldu.
Anladın?
Aha.
Şimdi benim bu ağız tutuldu ya.
Aha.
Bir bıraktırsan sen onu.
Bıraktırayım.
Yani bana bir güzel bir kokoreç yap yani. Yap yap.
Tamam.
Ee, iyi yap yap. Ee, yap iyi. Ee, sen şu Game Master şeyi bilir misin? P S P'yi.
Ha evet olur o.
He. Ee, kutu açılımını yapacaktım YouTube'da.
Hı hı.
Bu arada benim kanalıma da Atarlı Aga dedi. Neyse ya ben hemen kendimi bir itiraf edeyim. Hüseyin.
Ha Yusuf sen misin?
Benim tabii oğlum, nereden bildin?
Ha doğru.
He, ben seni böyle hep işleteceğim çünkü çok sevdim seni işletmeyi.
İyi işler bakalım.
İyi iyi. Ee, ne yapıyorsun, iyi misin? İyilik sağlık ailesinden, iyilik sağlık ailesinden. İyi misin bari?
Evet iyi.
Ha, iyi, iyi, iyi ol ya. Çocuklar ne yapıyor?
Onlar da işte oynuyorlar.
Ha, sen çocuk oldu muydu?
Oldu.
Kaç yaşındasın oğlum sen?
Ee, ben on bir yaşındayım.
On bir, kaç yaşındasın?
on bir on iki.
Çocuklar kaç yaşında?
Ee, biri beş, beş yaşında, biri üç yaşında.
Ha, o dişim, sen kaç yaşında evlendin?
Ha?
Kaç yaşında evlendin?
on bir. Yok onda evlendim.
<laughs> on bir yaşında evlendim ve çocuklarım beş yaşında. <laughs> Vallahi ya.
Evet.
İyi iyi. Peki sen o işlemden nasıl geçtin?
Ne?
Boş ver, anlama. Hayır. Şimdi ben seninle bir boks yapacaktım.
Aha.
O boksu nasıl yapacağız?
Boksu yaparız ya.
Ha, iyi iyi. Hüseyin'ciğim. Neyse hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ee, ne yapıyorsun, iyi misin?
İyi.
Ha, iyi iyi oğlum. İyi, çocuklar ne yapıyor?
Sordun ya lan.
Sordun mu?
Sordun.
He, iyi, çocuklar ne yapıyor peki?
Sordun diyorum ya.
He, iyi iyi. Ne yapıyorsun, iyi misin?
Ben söyledim diyorum ya.
He, iyi misin?
İyiyim.
Çocuklar ne yapıyor?
Söyledim ya.
<laughs> İyi çocuklar iyi iyi. İyi değil mi? İyi.
Evet.
Lan senin de bana sormanı bekliyorum. Niye sormuyorsun?
Ben sana sordum. Sen bana niye sormuyorsun?
Babam çağırıyor. Kapat hadi.
Hadi görüşürüz. Ha, babası var da evlenmiş. Vallahi çocuk beni şakalamaya çalıştı ama işe aldım ha. Neyse evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi tıklayın mı? Ay. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi tıklayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.